Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Tek başımayım. <laughs> Tek ben kalmışım ha. Tek başımayım bu sefer. Hadi bakalım video çekelim. Ne yapalım? Yani bugün hatta canlı
Çekecektim, buluşma çekecektim. Buluşmayı yapamadım maalesef. Ee, neden? Çünkü yani keşfet kapandığı için canlı yayın da kapandı. O yüzden yani birazcık link istiyorum. Hatta son videomda da görebilirsiniz. Hadi ya.
Diyelim ya, ben buraları biliyorum. Ya birazcık, çünkü bayağı bir şey. Hadi bir kişi. Ha tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz inşallah. Bir şey olmaz bize. Neyi bulacaktık? İlk ampul bulacağız. Hadi gelin ampul bulalım. Ampul, ampul, ampul lazım. Ya oradaki ampul ben alsaydım keşke ya. Ya birileri önden gidince olmuyor abi. Ben gitsem orada acaba yeşil var mıdır? Yeşil var mı? Yeşil yok. Tamam, oh iyi. Ya ben direkt niye buraya geldim, niye niye? Smata baby smata. Ben aldım canım. Şimdi burada zıplamak da yok Allah'ım. Yeşil var orada. Burada mavi mi var? İnşallah mavi burada değildir. Aa, burada. Kaç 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 kaç. Mata baby smata. Mata baby smata. Allahümme salli. Ya hayır ya. Öldük. Tabii ki video bu kadar değildi. <laughs> Kaç şeyim var benim? Sıfır. Üf ya, lobiye geri dön diyoruz mecburen. Öldük arkadaşlar ya. Gochi, gochi. Arkadaşlar ekibime iki kişi daha katıldı ama onlar ısrarla biber eklemiyorlar.
Mata baby mata. Mata baby mata. Mata baby mata. Aklıma şarkı takıldı ya. Çıkmıyor. Küçülsek şöyle biraz daha şöyle kadar iyi. Eee, lan altı kişi mi? Oha çok az. Hadi kişi daha. Bir kişi. Oy vermeye geçin ya. Abi. Abi altı kişiyiz. Heh, tamam çok şükür. Abi ampul toplayacağız şimdi. İki saat ampul toplayacağız şimdi. Toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Benim bu. Benim. Benim. Hemen bir tane koydum bile. Şimdi bayağı bir kasılıyor. O yüzden bunu kapatmak zorundayım. Bayağı bir kasılıyor çünkü. Ay ilk oraya gitmek istemiyorum. Smarta baby smarta. Kim orada? Mavi var, mavi var. Abi mavi var ya. Abi mavi var. Allah. Ben gireyim. Allah. Ya mavi niye yanımdan <laughs> geçiyorsun? Az daha çıkacaktım kutudan. Aklım çıktı. Smarta baby smarta. Gidebilir miyiz acaba? Üç tane bende var. En kalitelisi de bende var. What? A. En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var. Heh, tamam artık çıkartabiliriz. Ben şöyle bir sürü topladım bu arada. Kim başka var mı? Başka var mı? Başka yok. Ay dur dur lan. Dur bir dakika şu merdivenlerden çıkalım. Bence koşabilirim. Bara bara bara. Paramız oldu. Allah lan.
O da girdiğine göre demek ki burada şey var. Canavar var abi. Abi canavar var diyorum, sen niye yukarıdasın? Bunlar hiç canavarlardan falan korkmuyorlar ha. Ben korkuyorum. Burada yok hiç kimse. Ay. Arkadaşlar bu arada ilk defa Rainbow Friends oynuyorum. Şuraya geçelim belki burada. Yok. Smart abimiz smart. Blue'nun yeri. Ay dur, çıkarken bir dikkatli. Ha, merhaba. Yani Allah. Abi yeşil var ya. Kardeşim saklanmana gerek yok yeşilde. O seslere geliyor. Allah geliyor buraya. Lan ben niye gidiyorum buraya? Son bir tane kalmış, onu da ben alacağım galiba. Sonuncusu da burada mı kalmış ya? Bunu neden almazsınız ki? Neden yani? Allah, kuşumuz geliyor. Ben kuşa yakalanmayı <laughs> çok seviyorum. Kuşa yakalanmayı çok sevdiğim için hemen kuşa yakalanacağım. Buldum bir tane. Burada yok, burada yok, burada yok. Ha. Abicim yeşil geliyor ya. Şuna gideyim bari. Yeşil kör olduğu için aslında bir yandan iyiyiz ama yeşil kutuda olduğumuzda daha çok ee, bir şey oluyor, yakalıyor. Hadi burada bekleyeceğim galiba. Ha bak, şunu uçurmak istiyorum. O yüzden uçuracağım onu birazdan. <gasps> Orada sor, orada sor, orada. Ama mavi de yanında ya. Abi mavi buraya geliyor.
Abi ben neden buraya geldim ki? Çıkacağım şimdi, o yüzden. Kutu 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 bense elmamı yerse. Arkadaşım kuş beni yerse. Ay. Ben gitmek istiyorumdur. Bak kuşa öbür tarafta yakalanmamız lazım. Ve hemen öbür tarafa gidiyoruz. Ben yakalanma peşindeyim abi. Bu ne? Buldum bir tane. Kuş. Kuşu bulmam lazım. Kuş nerede? Abi kuş nerede? Abi kuş. Heh, buldum. Kuş gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Ya. Yakalasana beni. Beni yakala. <laughs> Tamam. <laughs> Yakalamasını istedim neden? <gasps> Öldüm. Yanlış yerde atladım ya. Hayır. Abi. Abi beni bir kurtarsanız ya. Bin şey alacağım. Ay yüz elliymiş oldu. Abi. Ay, yine öldüm. yirminci dakikada video biter. <laughs> Daha bu videonun editlemesi var. Her zaman dediğim gibi. Abiciğim bak ölüp ölüp duruyorum. Bak lütfen bu sefer ölmeyelim. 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 Ya lütfen lütfen. Lütfen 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 lütfen. Lütfen. I'm go I'm go. Smarter baby smarter. Hadi ya. Abi bak video bitecek hadi. Bekle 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 bekle. Yani zaman geç. Oha saat on iki olmuş. Ne oldu ya? Smarter baby smarter. Smarter baby smarter. Bu videoyu arkadaşımla da çekeceğim. Haberiniz olsun. Bu videoyu gizem. Ya hayır ya. Bin şey. Para. Ben şu sandığı alacağım. Eminim. Bak şu sandık. Sandığı alacağım ya. Sandık. İnşallah tabii. Ya bunu niye biz diyoruz abi? Allah Allah. Biliyoruz buraları. Ama buraları hızlandırmak kullanırım.
Şimdi başlamıştır inşallah. Bu eğlenceli olacak. Kardeşim bizi kurtar. Ben seni kurtarmadım. Ben bir kere bir kere. Like attım demiş birisi. Neyse hadi bakalım. Hayır ya, ben önden gitmek istiyordum ama. Üf ya. Üf ya. Üf ya ben alacağım, ben alacağım. Ya ben alacaktım ya. Abicim delirdiniz mi siz ya? Kardeşim siz delirdiniz mi? Ben alacaktım ne güzel. Ben karşı tarafa gidiyorum. Hayır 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 inmek istiyorum, inmek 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 inmek. Allah. Mavi burada lan. Mavi burada ya bu. Bunlar delirmiş herhalde. Alıyorum. Aldım. Max benim şeyi aldım. Kadir ben niye giriyorum adamla birlikte? Tıtırı. Maviş buraya gel. Maviş buraya gelsene. Maviş. Maviş buraya gel. Maviş gelmiyor ya. Ben bunun ismini Maviş koydum. Daha mantıklı. Smart abi. Ay. Allah'ım ben niye buraya geldim? Korkanlar var aramızda. Onları korumamız lazım. Smart baby, smart, smart baby, smart. Go. Kardeşim bak ben buraya girmek istiyorum. Girebiliyor muyum? Giremiyorum bakın. Burada farklı canlıları tutuyor. Evet, çok mantıklı değil mi? Allah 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 Allah. Allah yeşil orada, yeşil orada. Yeşil orada, ben de oturayım, hadi gidelim. Hadi. Abi ben ne kutuya şey yaptım. Ya kardeşim gidelim mi hani? Hani çok bekledik ya. İçeri girdim zaten. Şimdi mi başlayacak Allah aşkına, başlamıyor da. Sinirim bozuldu. Ben bununla gitmek istiyorum.
Ay ben niye gittim? Delirdim ben. Süper delirme taktiğini öğrenmek istiyor musunuz? O zaman beni dinleyin. <laughs> Tamam da iki tane ampul kalmış şurada. Niye bitmedi? Heh, tamam bir tane. Bir tanesi de gözükmesi lazım. Niye gözükmüyor bu? What is this? Allah'ım ben niye delirdim herhalde. Ben gene delirdim arkadaşlar. Delirdim. Allah'ım yeşil burada ya Rabbim. Yeşilliğim bana bir şey yapma olur mu? Yap, yapar ya bu. <laughs> Ben gidiyorum. Yapar bu, yapar. Yapar, ben bilmiyorum sanki. Abi gelme. Abi abi abi. Abi abi girdim. Ah, son anda. Yelli param oldu. Smarta baby smarta. Ben bir oynayayım mı? Oynayacağım. <laughs> Ben orada oynuyorum. <laughs> Ben orada oynuyorum. Bunlar işte şeyi dolduracaksınız diyor. Herhalde bunları daha yeni öğrenen birileri mi var? Allah'ım kuşa yakalanmamam lazım. Bunu öğrendim. Ya çünkü arkadaşlar yani yakalanmamak daha iyi bence. Yani abone oldum, like attım demiş birisi. Lan bir kişimiz gitmiş. Ben hala oynamaya devam ki. Ben alabilir miyim şunu? Allah kuş orada, kuş orada, kuş orada. Kuş orada, kuş orada, kuş orada. Kuş orada, kuş orada, kuş orada. Aha yakaladı benim, tamam iyi. Ama inşallah ölmez yani. Ölmesini istemiyorum. Bu sefer birilerini kaybediyoruz ya. Aha ben buraya girdim. Burada beni hiç kimse yakalayamaz. Gir lan. Ya bak biz burada duralım, ne güzel. Değil mi? Burada dursak ne mana yani, ne de değişiyor. Boş verin gidelim. Ee, ama orada bir canavar varsa geri gideceğim tabii ki. Smarta baby smarta. <laughs> Ben taktım kafayı smart şarkısına galiba. Ya kardeşim beni takip etmesene. Allah Allah, beni bırak bir peşimi. Peşimi bırakmıyor. Sinirim bozulmuştur. Allah birisi gitti ya. Abicim niye gittiniz ya? Mora doğru gidiyoruz.
Abicim mor geldi. Mor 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 mor. Bakayım bir şey var mı? Var evet. Allah. Aldım. Lan bırak beni. Lan bıraksana. Yürü. Yürü git abicim. Gider misin? Hı, geçtim. Ha burada da varmış ya. Asmata baby. Asmata baby. Allah Allah. Ya öldüm işte ya. Bu da sondu zaten arkadaşlar. Ee, bu da son turumuzdu. O zaman videomuzu kapatalım. Dur lobiye bir gideyim de öyle kapatacağım. Hemen. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar olsun. Bu serinin devamını istiyorsanız on like atın bu videoya. Görüşürüz.